Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle döner efsanevisi oynayacağız. Oyuna ben yeni başladım, yani on dakika önce. Gün ikideyim. Yani çok ünleşti bu oyun gibi. Neden bu kadar hemen geldi bilmiyorum ama oyun güzel de hemen bağımlılık yapıyor. Oyunda Türkçe olunca iyi. Tamam tamam. Yavaş çık artık. Abimiz bekleyin. Bir saniye. Hop. Abicim bir dur bir saniye. Oyu. Abi marul yok burada. Ya yanlış kişiye verdim. Abi al. Bana ne? Az para var. Ha ha. Abicim bir saniye bekleteceğim seni. Seni de teyzeciğim. Döner kalmadı. Tamam. Hı. Yanlışa veriyoruz. Yes sir. Abi gitme. Ben teyze iki tane mi istiyor? Teyze. Al teyze ya. Abi yok. Ben ne yapabilirim? Yemin ederim parayı almam ben. Patates. La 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 la. Abi. Kapan. Şimdi patates. Paraları almaya vakit mi var? Kim? Sonra o dayımıza verelim. Şuradakileri toplamayınca sayılmıyor mu? Onu merak ediyorum. Yoruma yazsanız olabilir çünkü bir, iki, üç, dört, beş.
Ha, bak oradakiler on üç ve oradakilerden başka kazanmadım. Galiba alınıyor. Çok yorucu. Şimdi dükkana bir bakalım hemen, paramız olmasa da kıtlığımız. Yani bunların hepsi çok gereksiz şey değil mi? Ha, hazır patates. Ha. Ama şey iyi olabilir. Şu yedi bin beş yüzlük kumbara mı ne? Ya da şu iki bin yüz olabilir.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Hi. Arkadaşlar kanala abone olabilir misiniz? Son dokuz ya. PlayStation'da canlı yayın açacağım. Hello Neighbor dokuz diyorum iki. W W E bazen zor olur. Ay pardon, o ne olur? Aa, şey olabilir, F C yirmi beş. Hocam güne başlamadım ben.
Sorun değil.
Hocam. Abi başlamadım, git. Nereye gidiyorsan git, başlamadım. Git, başlamadık güne. Piş. Patatesin süresi artmış. Patates ol be adam. Huu, dur. Aldım. Çok. Şimdi hemen yapmam. Abi orada uyuyorsun, çok boş yapıyor. Oh, kurtardık. Dur biraz et kasalım.
Tamam. Adamı bekletmeyelim çok da. Eyvah, yoğurt mu ne bitecek. Aa, eksik malzeme yapınca bir şey demiyor. Diyormuş. Yetti be. Abi gel sen. Abi ikiz demek açgözlülük demek değil mi? Merak etme abi, hemen gel. İki dürüm. Cuş. Ya abi. Sırası mı? Sırası mı ya? Ne güzel yapacaktım. Aa, bugün altmış bir. Galiba onları toplamamız gerekiyor. Toplamazsanız olmuyormuş. Neyse. Ya, devamı için on beş like. Ee, kafa topudaki için yirmi like. Yani bu videoya on beş gelirse bunun devamı, otuz beş like gelirse de e, kafa topu.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela
Yine başladık. Abi git müşterim. Düşün.
Tabii ki. Zevkle.
En çok bu çocuk istiyor ha. Bu çocuk her günde geliyor. İlk çocuğunkini verin. Abi ağlayacak bak. Ağlar. Ah. Oğul da ağlayacak. Abla sen bir saniye bekler misin? Bir iki saniye. Tamam, hemen geliyor. Hemen geliyor ablacığım. Ablacığım hemen geliyor.
Abi. Abi uyuyacağını şurada et kes. Her şeyi ben yapıyorum. Aç şunu. Kimin sesi ilk doğdu? İlk ona verelim de. O, ona ver. İşte kim? Fark etmez, yap işte. Abi dur. Abi ikiz. Onun sesi bir çek. Tuşu. Onunki daha çok. Şu ikilininkini versek iyi olacak. Abi yüzde seksen sekiz olsun umurumda. Et bitti. Yüzde kırk üç olsun. Umurumda değil. En azından yüzde kırk üç. Yüzde yüz kazanırım. On ne kazancımızı yüzde kırk üçünü kazandık. Kaybettik yani, belki veremeyecektim. Pes edip bırakacaktım ama pes etmedim, az bir şey kazandım. Hi. Oyunda ilerlememiz yüzde sıfır. Estağfurullah. Ama benim para artmıyor ya.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Annem diyor ki beraber gidelim diyor. Anne he?
Arkadaşlar daha daha reklamı bitirmedi bizi. Şimdi bir daha çıkarsa yeter derim. Şimdi güne başlayacağım da. Paralar kazanmak için oyunu değerlendir. Değerlendirip geliyorum. Geldi mi? Gelmedi. Neyse devam. Güne başla. Aa geldi. Yüzlüğe verdi. Bugün reklamdan daha çok bir şey görmedim. Reklam reklam. Abi başladık. Şu eti bir.
Sorun değil.
Hadi be, hadi be. Ya başka bir dürüm çıkartıp onu hazırlayıp sonra o ikisini neyse ya. O zaman neyse. Patates olduğu için gitmeyecek. Patatesin olması zor. Şimdi. Abla iki istiyor. Al abla. Hı. Eyvah. Allah'ım. Aa, iki döner. Zor. Ha, patates oldu. Abla hemen. Aa, o abimizinkini yapmamız lazım. Abicim al. Abla al. Yuh, et kalmadı. Abi ben onu... Tam çık. Son saniyeler, çabuk ol. Şu çocuğunkini tamamlasam güzel olacak. Da, niye çok para geliyor bu aralar? Çocuk ağlama ağlama. Aa, bak şansına et yetti. Mutlu ol. Allah'ın kaç. Ya veremedim. Ne istiyorsak ne varsa koydum, veremedim. Hayır. O belki yetmiş üç olacaktı. Hayır. Hayır. Adama verecektim ne güzel. Bomboş şey. Olamaz. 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 Burada görüşürüz demek istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü elli abonede canlı yayın açacağım.